Hey hey hey! Dış diyardan herkese merhaba. Ben Yiggef. Bugün sizinle yakın zamanda, daha doğrusu 21 Haziran'da gelecek olan Yadigar, yani Heirloom etkinliği hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Etkinliğimizin ismi Uyanış Koleksiyon Etkinliği. Biliyorsunuz ki bu etkinlikler geldiğinde karakterin yadigarını açmak için 24 tane eşyayı tamamlamamız gerekir. Hangi karaktere yadigar geliyor? Valkyrie. Gelen şey ne? Elektrikli motorlu bir mızrak. Elektronik motorlu mızrağı açmamız için 24 tane eşya açmamız gerekiyor. 12 tanesi epik, 12 tanesi de efsanevi olacak şekilde. Peki bu etkinlikteki içerikler kimlere geldi? Fuse'e efsanevi kostüm ve epik sancak çerçevesi. Seer efsanevi kostüm ve epik sancak çerçevesi. Bir epik holo sprey, bir Seer gökdalış emotu, Bangalore ve Newcastle'ın, bunu çok sevdim, karşılıklı box emotu, yaşasın aile bağları. Caustic ve Gibraltar'a epik kostüm, R99, Prowler, Mastiff ve Elstar'a epik bir kostüm, Rampage, Peacekeeper, Karasemci, Hemnong, Longbow DMR'a efsanevi kostüm, Loba, Ash, Mad Maggie, Seer, Fuse, Horizon, Rampart'a efsanevi kostüm geliyor. Peki bu uyanış etkinliği süresince beleş verilecek içerik falan yok mu? Tabii ki beleş verilecek içerik var. Bu içeriklerimiz efsanevi Havoc kostümü, efsanevi Bocek kostümü, Epic Pathfinder kostümü, Epic silah uğurlu Mecha Moth adlı, Pathfinder ve Ash sancak bantları, bir tane beleş Apex paketi, müzik paketi, uyanış etkinliğine özel, yükleme ekranı ve etkinliğe özel bir sürü rozetimiz gelecektir. Bu etkinlik çıktıktan sonra Lifeline'ımıza da yeni bir hikaye kostümümüz geliyor. Hem de özel seçim animasyonlu. Biliyorsunuz ki dış diyardan hikayelerde Lifeline'a özel bir kanatlı kostüm giydirilmişti. Daha doğrusu dalış tulumu. Onu bildiğiniz oyuna getirmişler. Ve gerçekten seçim animasyonu çok güzel. Nice. Kontrol oyun modu tekrardan geri dönüyor. Ama bu sefer World's Edge'de. Görünüşe göre haberlerimizden bu kadar. Sınava girecek olanlara başarılar diyorum. Ve bütün liseye gidenler veya üniversiteye gidenler, hepinize iyi tatiller. Kendinize iyi bakın. Dışarıda görüşmek üzere. Ben kaçtım. Hadi güle güle.